Kız değilsen çık.
Bayan değilseniz çıkın lütfen. Bence sizin de bir gaz maskesine ihtiyacınız var. Çünkü burada fena gaz kaçağı oldu.
Genelde ben konuşmuyorum. Laçin sen konuşuyorsun, tamam mı? Sempatikliğini kullan ama bak.
Tamam, pijamamı kullanacağım.
Konuş Lacin.
Ay çok heyecanlandım. Merhaba.
Bir daha merhaba ver.
Merhaba. İnsan gibi yaklaşmayı deneyeyim mi?
Keyfine Laçin. Yok.
Faruk kız mısın? Sinan kız mısın?
Laçin sendeyiz.
Merhaba.
Tuvaletim geldi. İsminiz nedir hanımefendi?
Ben bakmadım sen.
Kıyafetim sence erkeksi mi?
Afro
Benim bildiğim afro
Ne olur?
O Afrika örgüsü olmasın?
saç stili değil mi? Zenciler böyle bonus kafa yapar.
Afrika örgüsü var biliyor musun?
Yo, yo öyle bir şey yok. Sen nereden uyduruyorsun?
Güngören. Güngören.
Laçin uygun mu?
Bundan sonra bacımsın.
Sizin yaş kaç?
Bundan sonra aynen bacımsın. Göbekli erkekler hakkında ne düşünüyorsun?
Sorulara gelelim buna.
Köpekler hakkında mı?
Köpek mi anladı? Moruk ezeceğim, bir dakika dur.
Oraya drop iniyor, kesin adamlar var, tamam mı? %100
Oğlum araçtan nasıl
Lan
adamlar var, gidiyoruz şimdi.
iniyorduk? F mi?
şerefsizler, sikerim adamınızı, susun lan. Gözlerine renk. Zengin kızlar hakkında ne düşünüyorsun diyor sana.
Çok severim. Hababam sınıfı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnek Şaban'ı çok seviyorum.
Abi çocuk ne soruları soruyor böyle ya?
Harbi amına koyayım, nereden çıkartıyorsun lan bu soruları sen salak?
Şansa bak, ben de çok severim.
Bu arada yengeniz de düzgün konuş eğer güzelse.
Ya bu arada benzin yok.
Bir bebeğim, bende her zaman yedek olur. Sen gel eve.
Biner misin lütfen, bak beni dellendiriyorsun bak.
Bilemiyorum ki.
Sana haşin yanımı göstermek istemiyorum. <laughs> Çok güzel sürdün ha, harikasın. Sana bayılıyorum.
Kanka burada
Uuu ne kanımda var.
Ha.
Peki.
5 tane de abim var.
Adam geliyor.
Bacım olduğunu da <laughs> daha önce söylemiştim. Abilerinle güreş tutuyor.
<laughs> 10 kardeşiz işte. Altıncısı benim.
Sen de mi Kürtsün? Kırmançı. Benim adım Sis Adam. Strateji değişikliğine gidiyorum. Kızlar yumuşak erkeklerden hoşlanmaz.
Hoş geldin be arkadaşımıza. Sen karşılıyorsun insanı.
Utanıyorum.
Utanıyor musun?
Evet.
Neden utanıyorsun lan?
Yaşım 3. Arkadaşım hoş geldiniz.
Merhaba de.
Kolonya aldım.
Bak el sallıyor arkadaşımız.
Arkadaşa sor.
Bence oyunda açılır o.
Tamam. Sesi
Ben biliyorum.
Sesi yokmuş.
ve üzgün işareti attı.
Benim de zaten kamera bozuk.
Yo, niye atalım? Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun, görüşmek üzere.
Sonuçta tamam, sen bir git profiline beğenirsen.
Kızsınız değil mi? Adın Nusret falan değil değil mi? Kadınsınız, tamam.
İzin vermeden bakma. Bakabilir miyim de?
Tamam, izin alabilir miyim? Tamam, ben şimdi bunu Google aramalara koyacağım, bakalım fake miymiş.
Abi şimdi.
İnanmanız için ses açayım.
İnanmanız için ses açın.
Olur. Yani kapamamak üzere özellikle.
Aç. Bu arkadaşlar kız sesi duymadan oyun oynayamıyor.
Sizden bir Şemmame türküsü bekliyorum. Bunlar lisede paintball'a git. Ben param yok diye gidemedim.
Nur, fakir insanları sever misin?
Severim.
Peki oyun oynuyoruz, tamam mı?
Dilenci değilim, bilirim.
Diyor ki elektrik parası çok geliyor, kapat artık diyor oyunu.
Nur bence çok açık giyiniyorsun. <laughs> Tamam, bu kadar <laughs> bu kadar da abartma.
Oğlum mesela kız seni sevdi diyelim. Gel dedi buluşalım. Cebinde para yok.
Oldu diyelim, evet.
Ne yapacaksın?
Devletin sunmuş olduğu bir çeşme var.
Çeşme var.
Soğuk su imkanı var.
Aa, çeşmede mi ağırlayacaksın?
Evet. Plastik bardak alacak kadar. <laughs> Yok, ben onun için çeşmeden su taşırım ama.
Çeşmeden su taşırım diyor lavuk ya.
Kaderde var savaşmak.
Gerçi her insan hata yapabilir. Nur'un hatası da hazıra basmak.
Sesimi etkileyici buluyor musun?
Moho help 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 help.
<laughs> Söylediği şeye bak amına koyayım. Bir daha söyle, bir daha, bir daha.
Lan
Oğlum ölme lan ölme.
bir kişi beni direkt kaldırsın abi. Ölüyorum.
Evin önüne leğen koyuyorlar balkona, tamam mı?
Çatısına.
Leğen koyuyorlar, onunla yıkanıyorlar bu adamlar.
Hayır. Bunu söyleme, oyundan çıkar. Sonra biz o leğende banyo ihtiyacımızı gideriyoruz.
Evde şenlik çocukları.
İşte ne hayatlar var, Allah'ımıza şükürler olsun.
Alıyor musun video?
Çekiyor musun lan? Almıyordur. Var dendi bana.
Sevgili. Ay bana böyle gel.
Bana var dendi. Kız taklidi yap bari de bari
Taklidi.
Heh.
öyle moralim düzelsin.
Oğlum.
Yoksa oyun oynayamayacağım bak.
Nur kızlardan mı hoşlanıyorsun, erkeklerden mi?
İkisinden de.
Ay nasılsın?
Erkek versiyonu yemedi bari kız versiyonu yap.
Ay iyi misin Nurcuğum?
Oluyor.
Nurcuğum kıpırdama, tamam mı? Erkekliğin onda 9'u kaçmaz.
Bak sağ taraf kapı.
Oha tava yedim.
Havayla bayılttı beni ya.
Ya Nur böyle olmuyor ama. Belki sana tek taş alamam ama yani tek bir taşı alabilirim yani.
Nereden, yerden mi?
Artık izdivaç <laughs> programına döndü oyun. Veliye ve vaminiya.
Veli ne?
Vele vele vele.
Veli ne?
Vele vele vele. Çay bardağı bir şey soracağım.
Sor.
Siz çay bardağı da bir fakir seviyorum diyor.
<laughs>
Parayı görmeyince gidiyor. Niye sesini alamıyoruz?
Bir şey söylemedim.
Konuşmuyor çünkü.
He, mikrofon simgesi gözüktü de niye bağırıyorsun ki?
Yok, sesim gelmez diye verdim ben.
He, özür dilerim. Senin ayakkabın yok galiba.
Aa yok.
Gitmiş ayağına bakmış. Sen nasıl bir amazon?
Neden bu soruları sordunuz?
Oyuna başlayınca anlayacaksın.
Nihal, şimdi klasik sorulardan başlamak istiyorum.
Ha babam sınıfı sever misin?
Kaç yaşındasın? Bak Nihal'e bak, komando. Komando Nihal. Nihal peki sana bir soru sorabilir miyim?
Hayır.
İki soru sorabilir miyim? Sis atıyorum, sis atıyorum Metin.
Üst katında.
Geliyor.
Sis atıyorum.
Çocuk var ya sadece sis atıyor oyun boyunca adam.
Hadi ya.
Ya moruk sakin ol ya. Kafanı sıkarım. Mahmut araç buldum, kurtulacağız kardeşim, bekle geliyorum.
Ya
Kafası güzel ha diğerinin.
Bazen kulaklıksız oynuyorum. Lan ne yapıyorsun ya?
bak bak bak.
<laughs> Baba.
Bak ölmek istiyor ama.
Bir de zevk alıyor ya.
Ölüyorum ya.
Atla atla atla. Gel kaçma gel.
Ay mermi bitmiş.
Ay mamam bırakma.
Ay ben bitmez.
Ehe, sana göstereceğim ben.
Mal ama.
Ehe.
Düşman görüldü diye beni işaretledi bana.
Ben nasıl muteliyoruz ya Mahmut?
Yanına git, yanına git, yanına git, yanına git.
Şu an çok mutluyum. Gel gel.
Yanına git de arabayı oraya bırak.
Git yanına git. Bekle şimdi, bekle. Ananı sikeyim kendimi.
Lan ilk önce çık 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 aç. Ananı görmedim kanka kimse.
Bak aha burada.
Aa yukarıda lan yukarıda yukarıda. Yapıştır yapıştır.
Burada, burada.
Adamsın sen.
İkisi de burada. İkisi de burada. Takım arkadaşı da yanında. Adamın kafasına 3 kez vurdum Mert, adam bayılmadı bile.
Aha kapıları açıyorlar. Geldi adam geldi.
Aa.
Korkutma oğlum adamı.
Ya yerini niye değiştiriyorsun ya?
Öldü. Tamam.
Ulan kapı açma sesini bile duymadım ha.
Pusmuş köşeye köşeye.
Hep Nihal yüzünden. Nihal senin ben var ya.
Zaten 3 kişilermiş. Amına koduğum malı.
Oğlum 3 kez kafasına vurdum adamı, bayılmadı bile. Artık elektrik parasını ödemekte zorlanıyormuşuz. Benden bugünlük bu kadar. Ezel izle Ezel.
Ne?
Ezel izle Ezel.
Evden mi izleyeyim?
Ezel Ezel. İzleyicimiz olan iki kişiye ne söylemek ister?
Merhaba arkadaşlar, İşsiz kanalına hoş geldiniz. Ben işsiz ve kızsız ve ıssız bir adada olsaydınız beni yanına almak ister miydiniz?